Ben Sultan Süleymanoğlu Şehzade Mustafa. bin beş yüz on beş yılında Manisa'da doğdum. Bu atalarımın kurduğu Cihan İmparatorluğu'nun büyük şehzadesiyim. Rabbim benden güç, kuvvet, adalet ve hürmeti eksik etme. Babamı, annemi, büyüklerimi, toprağımı, kullarımı koruma, kollama dirayetini eksik etme. Nefesim, kalbim, kanım devleti Ali Osman'a feda olsun. Hünkârım, seferin heyecanını şimdiden yaşıyorum. Kısmetse ne zaman yola çıkarız?
Öyle ha deyince büyük ordu yola çıkamaz Mustafa'm. Hazırlıklar devam ediyor. Güçlü ordu için eksiksiz ve çok dikkatli olmak icap eder ki zaferi hak edesin. Hiçbir zafer öyle gökten inmez. Çok çalışmak lazım aslan parçası. Allah'ın izniyle Nisan ayı gibi yola revan oluruz.
Sabırsızlıkla bekleyeceğim o günü.
Malkoçoğlu İbrahim Paşa, ne dersiniz? Şehzadem sefere hazır mı?
Evelallah hünkârım.
Görelim bakalım. Kılıçlarımızı getirin.
Hünkârımın engin tecrübesi ve kuvveti karşısında ne kadar dayanabilirim acaba bilmiyorum.
Göreceğiz Mustafa. Her daim yanında ikinci bir silah taşı Mustafa'm. Senin büyüdüğünü izlemek ve böyle kuvvetli bir erkeğe dönüştüğünü görmek beni mesut ediyor. Lakin bazen bakıyorum, içimi bir keder kaplıyor. Sen büyüdükçe masumiyetimiz kayboluyor Mustafa'm.
Ne yazık değil mi?